Kısa bir bekledik, kusura bakmayın lütfen. <clears throat> Bugün burada toplanma sebebimiz hepimizin bildiği tatsız bir olay nedeniyle bir basın açıklaması yapmak zorunda bırakıldık. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz çok kıymetlisiniz, gördüm. Herkes benim dostum, arkadaşım. Bu basın açıklamasını yapmak zorunda bırakıldığımız için de üzgünüz tabii ki. Açıklamamı okuyacağım. O nedenle sık sık yüzünüze bakamazsam kusura bakmayın. 27.7.2024 tarihinde Burhaniye Kitap Fuarı kapsamında sergilenen Cemile Abla Ben Beyaz Sevmiyorum adlı tiyatro oyunu ile ilgili Burhaniye Belediye Başkan Yardımcısı olarak hakkında çıkan asılsız ve mesnetsiz iddialara karşı basın açıklamamı değerli kamuoyunun takdirlerine sunuyorum. Öğretisine, inancına ve felsefesine hayran olduğum, Alevilik ve kadın konusunun işlenileceği bilgisi tarafıma verilen tiyatro oyununa görevli olarak hevesle gittim. 2000 kişi kapasiteli Ören Amfitiyatrosu çok büyük oranda doluydu. Oyun başladıktan 10 dakika sonra, yaklaşık 10 dakika sonra arka sıralardan ayrılmalar başladı. Oyuncunun küfre dayalı ve bel altı dediğimiz dili rahatsız edici şekilde kullandığı dikkat çekiciydi. Ve seyirciyi de rahatsız etmiş olmalı ki salon ilk yarıdan sonra 2000'den 200-300 kişiye kadar düştü. Artı 12 yaş ibaresi nedeniyle birçok çocuk da oyuna gelmişti. Çirkin anlatımlar bir kadın olarak beni rahatsız etti, evet. Ama görevim gereği bulunduğum, internette tek perde 90 dakika olarak belirtilen oyun, iki perde 3 saat sürmesine karşın oyunu sonuna dek izledim. Ve sonunda şu anda yanımda bulunan Alevi Kültür Derneği Başkanı ve Meclis Üyesi arkadaşım ile birlikte oyuncuya çiçeğini teşekkür ederek takdim ettim. Oyuncu arkadaşımız da bu takdimden sonraki konuşmasında burada bulunmaktan onur duyduğunu belirtti. Ancak ertesi gün hakkında yapım şirketi ve oyuncu arkadaş tarafından sosyal medyada Alevi inanışına saygısızlık yaptığımı ve direkt ismimin geçtiği suçlayıcı bir metin ile karşılaştım. Hemen sonrasında da oyuncu arkadaşımız tarafından sosyal medyada hedef gösterildiğim ve hakarete uğradığım bir video dolaşıma sokuldu. Bu videoda tıpkı basın açıklamasında olduğu gibi sanki Alevi inanışına bir saygısızlık yapmışım gibi bir algı yaratılmaya çalışılarak terbiyesiz kadın, utanmaz kadın şeklinde hakaretlere maruz kaldım. Bu anlamda tarafıma ve dolayısıyla temsil ettiğim kuruma yönelik açıkça bir itibar kastı bilinçli bir şekilde halen yürütülmektedir. Yine toplum hassasiyetleri ve çok değerli bir kültür maalesef kullanılarak ben hedef gösterilmekteyim, ben ve kurumum. Öncelikli olarak iddia edildiği şekilde Alevilik gibi hoşgörünün, sağduyunun hakim olduğu bir inanışa, hayranı olduğum felsefeye tarafımca saygısızlık yapıldığı iddiası asla gerçeği yansıtmamaktadır. Gelişmeleri üzüntüyle takip ederek doğru olanın her koşulda ortaya çıkacağı inancıyla bekledim. Ancak maalesef gelinen noktada şahsım ve temsil ettiğim kurum hedef gösterilerek hakkında bir linç kampanyası başlatıldığından, söz konusu video altında tarafıma yönelik hakaretlere maruz kaldığımdan bu açıklamayı yapmak zorunluluğu hissettim. 35 yılı aşkın bir süredir Burhaniye'mizde, çok sevdiğimiz Burhaniye'mizde avukatlık yapmaktayım. 31 Mart seçimleriyle birlikte meclis üyesi olarak seçildiğim Burhaniye Belediyesi'nde Belediye Başkanımız Ali Kemal Deveciler'in takdiriyle başkan yardımcılığı görevine getirildim. Doğa, canlılar ve insan başta olmak üzere inanan, inanmayan herkesi kucaklayan, hümanist, sosyal, siyasal ve psikolojik değerleri çağdaş şekilde temel alan, Alevilik felsefesi her zaman hayranlık duyduğum, gerek mesleki gerekse özel yaşamımda uygulamaya çalıştığım bir felsefe olmuştur. Yaşamım boyunca iyiden, doğrudan ayrılmadım. Hiçbir gücü ve menfaati doğrularından üstün tutmadım. Bu nedenle içine çekilmek istenildim ve uğramış olduğum bu linç kampanyasını tüm vatandaşlarımızın, özellikle Alevi inancına mensup vatandaşlarımızın sağduyuyla karşı duracağına inanıyorum. Hem onlar hem de kendim için reva görülen bu video ile ilgili halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek, hakaret ve tehdit, kişilerin huzur ve sükununu bozmak, kişisel verileri paylaşmak suçundan dolayı Burhaniye Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Yargı sürecinin sonuna kadar da takipçisi olacağız. Toplum hassasiyetlerinin bu şekilde kullanılmasına yönelik hayal kırıklığı içerisinde olsam da başkasının referansı ile birbirimizi değerlendirmeyeceğimize inancım tamdır. Burhaniye her zaman kültürlerin kaynaştığı aydın bir kent olmuştur. Bunu gölgeleyecek her tür söz ve eylemin de karşısında olduk. Hep birlikte her zaman olacağız.
Sözlerime son verirken Alevi inancına sahip değerli bir arkadaşımın bu sabah beni arayarak bana ilettiği Hacı Bektaş'ın sözlerini sizlerle de paylaşmak istiyorum. Benim bildiğim Alevi, eline, beline, diline hakim olandır. 72 millete aynı nazarla bakandır. Dili, dini, rengi, ırkı ne olursa olsun iyiler daima iyidir diyenlerdir. İncinsen de incitme. Saygılarımla hepinize çok teşekkür ederim. Sevgili dostlar, bu sadece bir basın açıklamasıydı. Sorular, sohbet, paylaşım yapmak için başka bir ortamda yine hep birlikte buluşuruz. Hepinize ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.